Bir oyuncusunuz ve bir gaming klavye almak istiyorsunuz. Ancak çok fazla seçenek var ve bu seçenekler sizin kafanızı karıştırıyor. Öyleyse bu video tam size göre. Hazırsanız başlayalım. Evet, gaming klavye alanında gerçekten çok fazla seçenek var. Peki bu seçenekleri biz nasıl eleyebiliriz? Oyuncu klavyesi alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Haydi bunlara kısa bir şekilde inceleyelim. Gaming klavye alırken hangi özelliklere dikkat etmeliyiz? Öncelikle bunu sormamız gerekiyor. İlk maddemiz tuş yapısı. Klavyelerde temel anlamda üç tane tuş yapısı vardır. Bunlar mekanik, mekanik hissi ve membran tuş olarak üçe ayrılır. Mekanik tuşlar klavye alanında en iyi tuş yapısıdır. Mekanik tuşların özelliği hem uzun ömürlü olması hem de bir tuşa bastığınızda hissiyatın geri bildiriminin daha güzel olması. Bununla beraber membran tuşlardaki bir basışta yanlışlıkla birkaç defa basma hatasını mekanik tuşlarda almazsınız. Benim mesela membran bir klavyem vardı ve bazı tuşlarına bastığımda takılı kalıyordu. Takılı kalınca böyle atıyorum i harfi takılı kaldı. İ'ye basıyorum, sürekli ekranda i yazmaya devam ediyor. Böyle bir sorun yaşayabilirsiniz membran tuşlarda ve tuş basım ömürleri daha düşük olur. Atıyorum A harfine on milyon kere bastınız. A harfinin ömrü bitti. Ondan sonra o A harfini söküp yenisini takamazsınız. Çünkü membranda tüm klavye tek bir sisteme bağlıdır ve bir tuş giderse o tek tuşu tek başına değiştiremiyorsun. Peki mekanik hislinin özelliği nedir? Mekanik hislinin de özelliği adı üstünde olduğu gibi esasen membran ancak geri bildirim anlamında mekanik hissiyatı veren klavyelerdir. Membranlara göre fiyatı biraz daha pahalı, mekaniklere göre ise fiyatı biraz daha uygundur. Bu sebeple eğer bütçe anlamında arada kalıyorsanız mekanik hislileri de tercih edebilirsiniz. Ancak membranları sık oyun oynuyorsanız bir oyuncu klavyesi olarak asla önermem. Tabii yüksek kaliteli markaların membran oyuncu klavyeleri var. Bunlar her ne kadar membran olsa da yüksek kaliteli firmalar tarafından üretildiği için belli bir kalite, belli bir konfor sunuyor size. Fakat yüksek kaliteli membranlar genelde bin liraysa altı yüz liraya siz bir mekanik klavye bulabiliyorsunuz. O yüzden bin lirayı membrana vermek yerine altı yüz T L'yi mekaniğe vermeyi tercih ederim. İkinci maddemize geçelim. İkinci maddemiz aydınlatma. Gaming klavyelerdeki aydınlatma temel anlamda ikiye ayrılıyor. R G B ve Rainbow olmak üzere. R G B daha kaliteli bir aydınlatma sağlıyor. Her tuşa istediğiniz rengi farklı farklı atayabiliyorsunuz. Fakat Rainbow'da istediğiniz rengi istediğiniz tuşa tanımlayamıyorsunuz. Belli bölgelerde belli renkler oluyor veya tek bir renk de olabiliyor. Klavye Rainbow ile aydınlatılıyor olsa da yazılım desteği ile bazı fonksiyonları olabiliyor. İşte dalga dalga ışık gidiyor geliyor veya bir tuşa bastığınızda o tuşun çevresindeki ışıklandırmalar yanıyor. Fakat R G B'deki gibi milyon tane renk seçeneği olmuyor.
Bununla beraber istediğiniz tuşa da istediğiniz rengi atayamıyorsunuz. Ya ben istediğim tuşa istediğim rengi atayamasam ne olur? Bir şey değişmez. Evet, çok bir etkisi olmaz. Fakat e, görsel anlamda bunu isteyenler, arzulayanlar, e, bunlardan hoşlananlar olabiliyor. Bununla beraber e, gece oyun oynarken atıyorum e, W A S D'yi sık kullanıyorsunuz veya LoL oynuyorsanız e, Q, W, E, R tuşlarını bol kullanıyorsunuz. R G B'de bu tuşların hepsine ayrı ayrı renkler tanımlayabiliyorsunuz. Böylece gece oyun oynarken gözünüzün önünde bu tuşlar oluyor, parlıyor. Bunlar da kullanılabilecek özellikler. Şimdi üçüncü maddemize geçelim. Üçüncü maddemiz makro atama. Klavyede dikkat etmemiz gereken özelliklerden birisi makro atama. Eğer bol oyun oynuyorsanız sürekli kullandığınız bazı tuşlar olabilir ve bu tuşlara makro atama yapabilirsiniz. Atıyorum ben F bire çift tıklama özelliğini vermek istiyorum veya F bire işte iki kere üst üste Q'ya basma özelliğini tanımlamak istiyorum. Bu oyunda kullandığım bir combo veya işte bir silahlı bir oyunda arda arda ateş etme için gereken tuş kombinasyonu vesaire olabilir. Bu yüzden bu tür kombinasyonlar kullanmak istiyorsanız da makro ataması yapabileceğiniz klavyeleri tercih edebilirsiniz. Ha benim bu makro atamalara çok ihtiyacım yok, çok kullanmıyorum derseniz de makro atama özelliğinden feragat edebilirsiniz. Çünkü ne kadar fazla özellik isterseniz o kadar fiyatlar da artabiliyor. Burada saydığım maddelere göre kendi ihtiyacınıza uygun klavyeyi de filtreleyip araştırabilirsiniz. Sonraki özelliğimiz anti-ghosting. Bence bir oyuncu için en önemli olan özelliklerden birisi anti-ghosting. Anti-ghosting ne demek? Ne işe yarar peki? Anti-ghosting aynı anda birden fazla tuşa bastığımızda klavyenin bu tuşları algılayabilmesidir. Özellikle bir klavyede aynı anda on yirmi tuşun üstünde basışı algılamasını tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü yeri geliyor birden fazla tuşa basabiliyoruz belli başlı bazı oyunlarda. Ha, genel itibariyle aynı anda on tuşa bastığımız bir oyun ortaya çıkmayabilir. Fakat klavyenin size sunduğu özellik ne kadar yüksek ise oyunlarda takılma sorunu da o kadar az olur. Çünkü yeri geliyor bir oyunda saliseler bile önemli oluyor. Bastığınız tuşu algılamazsa o sizin oyunu kaybetmenize sebep olabiliyor. Sonraki maddemize geçelim. Beşinci maddemiz konfor. Konfordan ne anlamamız gerekiyor peki? Klavyenin yapısına bakacağız. Klavyeyi uzun süreli kullandığımızda bileğimiz sonuçta masaya değiyor ve masaya temas edince ağrı sızı yapabiliyor uzun süreli kullanımlarda. Bu sorunun ortadan kalkması için bir bilek desteğine ihtiyacımız olabiliyor. Tabii bilek desteğinin de masa gibi sert olmaması lazım. Bazı bilek destekleri sert plastikten oluyor ve bir anlamı kalmıyor yani sert olunca. Biraz işte kauçuk tabanlı yumuşak bir pet olması gerekiyor.
Ee, bilek desteği varsa olumlu bir özellik. Ha yoksa da bunu B seçeneğindeki mousepad ile giderebilirsiniz. Mousepad böyle uzun mousepad'ler oluyor, tüm masayı kaplayacak. O şekilde bir mousepad alabilirsiniz. Ben şu an o şekilde bir mousepad kullanıyorum. Klavyede bilek desteği eksikliğini hissetmiyorum bu şekilde. Size de tavsiye edebilirim. C seçeneğinde ise klavye tabanı konfor anlamında önemli. Klavyenin alt tabanlarına bakacak olursanız kauçuk bir şekilde masaya tutuş, kauçuk bir şekilde masaya tutunabilmesi için ayaklarında kauçuk parçaların olması gerekiyor. Eğer klavyenin alt kısmı, yani masaya değdiği kısımları tamamen plastik, sert plastik olursa masada kaymalar yapabilir. Sürekli hareket halinde olan ve oynayan klavyede sizin oyun konforunuzu zedeleyecektir. O yüzden bulunduğu alana iyi tutunabilen, kauçuk tabanlı, kaymayan klavyeleri de tercih etmeniz gerekebilir. En son maddemiz ise marka. Marka neden önemli? Bir ürünü almadan önce bilindik markalardan ve birçok kişinin kullandığı, övdüğü, memnun olduğu markalardan alırsanız memnun olma ihtimaliniz daha yüksek. Çünkü tecrübe edilmiş, kullanılmış markalar, birçok insanda kullandığı markalar, işte yetkili servisinin desteği veya yazılım desteği anlamında bilindik markalardan alışveriş yapmak, bilindik markaların klavyelerini almak sizin için daha iyi olacaktır. Ama piyasada son zamanlarda hızla çıkış yapan birçok yeni marka var. O yeni markalara da eğer kullanıcısı çoksa ve yorumlarda olumluysa şans verebilirsiniz. Bu videoda klavye alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunlardan bahsettik. Umarım bu video faydalı olmuştur. Videonun sonunda sizlere önerdiğim mekanik klavyeler var. Bu videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Sizce klavye alırken başka nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları da yorumda belirtirseniz herkes için çok faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.